Arkadaşlar bu işte beraber kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Ben öldüm kışkırtma yapacağım. Şimdi ablam dedi, ablamı göstereyim. Abla.
Efendim?
Geliyor musun? Ha, şimdi geliyorsun.
Ha?
Şimdi geliyor musun? Merhaba, ne alacaksın böyle? Video çekeceğim bu arada.
Kızlarla görüşeceğim.
Özüm video çekeceğim arkadaşlar. Ablam, ablam geliyor.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay de.
Bay bay. Arkadaşlar vlog saçma ya. Vlog yani şimdi şey ya.
Evet arkadaşlar.
Git ve geliyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, kışkırtmamıza o zaman baş. Evet biraz dinceldim, sonra videoya başlattım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber annemin telefonu ablamı saklayacağım. Evet arkadaşlar. Ablam, ben biraz dinceldim arkadaşlar. Ablam da gitti. Hadi gelmedi. Sonra bir tane soruşum arkadaşlar. Benim çağırdı. Evet. Annem de kod koymuş arkadaşlar. Şimdi kodu açalım arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, açtım. WhatsApp'a girelim. Evet arkadaşlar, girdim. Şimdi bir saniye. Şunu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, girdim. Alo abla.
Alo.
Ee, ne vaxt gələcəksən?
Ne?
Nə vaxt gələcəksin?
Ee, birazdan yarım saate falan geleceğim.
Tamam.
Kızlarla şimdi oturmuş ka kafede oturmuşum.
Tamam. Ateş gel ha. Kızlar da koymuyorum çok.
Tamam bay bay.
Tamam, bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya koyalım. Anne telefonu burada kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi kamera sabitleyeceğim. Kamera sabitleyene kadar video dayandırılam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tapdım. Sonunda tapdım arkadaşlar. Burası sabitleyeceğim kameranı arkadaşlar. Kans, kans söyledim bu arada. <laughs> Şakası, kanser olmak şakası arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi
Aa!
oh. Geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ya yoruldum ya, bir su içeceğim. Evet. Abi! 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 Abi!
Abi! Abi! Abi! Abi gelsene ya! Abi düştüm. Dur!
Evet. Mükemmel çekiyoruz. Mükemmel.
Kardeşim. E, ama neyse ben öldü aslında.
Gördünüz.
Aa, abi kusura bakma. Mekan cennet oldu. Abi, abi, abi. Ne yapacağım ya? Ne, kim, kim alsam ya? Bu saatte kimse yok. Ne yapsam? Abi, abi, abi. O zaman ben de kendimi öldürürüm. Gerçek öldürürüm. Kendimi. Abi. Abi. Lütfen uyan. Abi. Lütfen.
No. No. İyi misin?
<laughs> Şaka yaptım ya.
Şaka mı bu?
Allah elemez, niye ölüyorsun? Kardeş.
Şaka bak abi, şaka ya.
Ben bir su içeceğim ya. Te te geldim. Aa, sen, senin abin hiç birine değil.
Abi! Abi!
Efendim?
Haradasın sen? Kamera önünü göstereceğim.
Gösterme ya.
Aa!
Buradayım.
Haradasın? Ah!
Gizlenmişim, beni tapamayacağım.
Abi seni bitirdim bak. Kim yokmuştu sen?
Ben kediye dönüştüm.
Korkmuştu. Ne? Buna dönüştün mü?
Evet.
Ba, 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 ba. Bak.
Ya, şaka yaptım. Bu benim kedim.
Arkadaşlar abimi de gördüm. Abim demek beni istemiyormuş arkadaşlar. Abim beni istemiyormuş.
Şaka yapıyorum.
Ne?
Ablam. Saçım ablamı gösteriyorum lan.
Ne diyorsun? Hesabımda yok. Aa.
Aa.
Bitiriyorsun beni.
<laughs> Aa, ablamı gösterdim. Abim haklı ya. Ya abimi tapamadım. Abim isteyenler, abimin yüzünü görmek isteyenler.
Ama abim gündür bizde.
Evet.
O, o, a.
Sadece ayaklarını göreceğim. Yani ayaklarını görmek isteyen arkadaşlar. Bu video tam tamına beş bin like gelsin. Gel ben ya.
Arkadaşlar bakın benim tüküm yok, tüküm.
Ne görüyorsun? Ne?
Aa, yok, abimin tükü yok ama ayağının tüküsü.
Ayakları yok. Ayaklar.
Ee, kardeşim. Ayaklarımı göster.
Efendim? beş bin like geleni gösterdim. Söz vermişim.
El, ellerimi göster.
beş dedim ki ellerini, ayaklarını beş bin like geleni gösterdim arkadaşlar.
Beş bin like gelen mi ya? Gelmez.
Gelmez.
Evet.
Gelmez.
Evet.
Gelecek lan. Gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar hatırımız için beş bin like.
Evet. Bu arada kedimiz, abim kedimin vücudunda çıktı lan. Çıktı.
Yatıyor ya. Yani, e, e, abi benim ablam.
Abla?
Çok üzüldüm yani. Allah demesin, hiç ne olmasın. Yani ailemizi Allah korusun.
Tamam. Evet, ailemizi Allah korusun.
Bütün hamının ailesi Allah, Allah korusun.
Evet.
Arkadaşlar anne babamızı sevene beğensin lütfen ve Allah'ı sevene, Allah'ımızı sevene beğensin.
Evet arkadaşlar. Allah'ı sevenler abone olsun, beğensin arkadaşlar.
Arkadaşlar bir milyon like gələndə sizlərlə, yəni abunə gələn sizlərlə beraber kutlama yapacağım.
Oha.
Konsertə alacağıq. Bakın belə belə dans edəcək.
Evet. <laughs>
Hem de bu şort da, yani bu şort dans şortu.
Ne oldu? Ne oldu? Yüce ne oldu? Ne oldu?
O da bize şaka ediyor.
Ne oldu?
Bize şaka ediyor.
Yüzüm yüzüm. Yüzüm yüzüm.
Vurma ya kedini. Çok ya şaka ediyor bize.
Tamam. Ne oldu lan?
Şaka ediyor.
Aa.
Zuzuşka. Adı Zuzu'dur.
Evet, adını demiştik biz. Adı Zuzu.
Kedileri sevene bakın.
Demiştim mi, demiştim mi bilmiyorum arkadaşlar. O zaman videonu abla gelsene. Video kapatıyoruz. Gel.
Ne?
Gel, video kapatıyoruz diyor.
Evet arkadaşlar kanala abone olmayı like atmayı unutmayın.
Evet.
Bunun sıkılmasına yani yüreğim altına geldi.
Evet. Ee, o zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bay bay de.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Abimiz de baba değil.
Evet değil. <laughs> Sesini eşitmiyoruz. Çünkü ortamı evet
Bobo. E, eşitin zaten o da.
ortamımız arkadaşlar.
Evet.
O zaman
Hoşça kalın.
hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.